Tiyatrocu Selim Bey ile Direkler Arası'nın ünlü kantocusu Madame Mari'nin oğludur. Anne babası Kastamonu'da tiyatro turnesindeyken doğdu. Tiyatro sahnesinin tozunu yutarak büyüdü. 1924'te henüz 10 yaşındayken Hamdi Paşa'nın Katili oyunuyla profesyonel oyunculuğa başladı. Aktör Şadi Karagözoğlu, Raşit Rıza, Kel Hasan ve Komiki Şehir Naşit'in tiyatro topluluklarında çalıştı. Sinema oyunculuğuna 1932'de Muhsin Ertuğrul'un yönettiği Bir Millet Uyanıyor filminde rol alarak başladı. Ömrü boyunca tiyatro ve sinema çalışmalarını birlikte sürdürdü. Çok sayıda filmde karakter rolleri oynadı. Hafızalarda birçok filmde canlandırdığı meyhaneci rolüyle yer etti. Faik Coşkun, tam 377 filmde yer almıştır ve bu filmlerin büyük bir bölümünde meyhaneci Faik Baba karakterini canlandırmıştır. Sıcak gülümsemesi, omzundaki bezi ve babacan tavırları ile bu rollerin vazgeçilmez oyuncusu olmuştur. Hatta Tenten İstanbul'da adlı filmde dahi, Eminönü'ndeki bir sahil kahvehanesinde geçen sahnede, kahvehane sahibini o oynamıştır. Sıcak Mahalle filmlerinde de bakkal ve manav tarzı roller hep ona emanet edilmiştir. Her birinin hayatları film olan bir Yeşilçam emektarından birisiydi Faik Coşkun. Hiç evlenmedi. Son yıllarında felç olmuş, ilk yardım hastanesinde yatmış ve burada 19 Şubat 1978'de vefat etmiştir.